Merhaba. Dünkü videoda masa tenisi salonlarına seyirci çekebilmek için bir projeden bahsetmiştim. Beyazıt Öztürk'ün masa tenisini çok sevdiğini biliyorum. Beyaz'ın masa tenisini çok sevdiğini biliyorum. Devamlı masa tenisi oynadığını biliyorum. Bununla ilgili detayları dün anlatmıştım. Nasıl oynuyor, neler yapıyor diye. Ben federasyonun yerinde olsaydım Beyazıt Öztürk'le muhakkak irtibata geçerdim, geçerim ve e, onu masa tenisinin fahri elçisi olarak veya fahri tanıtımı olarak e, anlaşmaya çalışırdım. Onunla anlaşmaya çalışırdım ve onunla çekilmiş e, videoları, e, spotları gazetelerde, televizyonlarda yayınlayarak e, masa tenisine ilgiyi arttırmaya çalışırım demiştim. Bunu çok detaylı anlattım. Onun için fazla burada anlatmayacağım. Ama bu projem çok sevildi, çok e, onay aldı. E, bilmiyorum bunu uygulayabilirler mi, yapabilirler mi bilmiyorum. Şimdi, şimdi ben bu konuşmaları, bu videoları yaptıkça bana çok öneri geliyor, bana çok proje geliyor. Böyle de yapılabilir, şöyle de yapılabilir diye. Bunların arasından dün gelen bir tanesi beni çok etkiledi. Ee, sevgili Ayhan Ergül diye birisi göndermiş. Çok kısa, çok net ve çok güzel bir proje. Ayhan Bey diyor ki, İlkokullarda masa tenisini zorunlu ders olarak okutalım. Müthiş. Çok beğendim. Arkası, önü çok dolu. Şimdi bu yapılabilir mi bilmiyorum. Bunun için emek harcamaya değer. Yani e, ben masa tenisi imalatçıları veya ithalatçılarının yerinde olsam Ayhan Ergül'le diyalog kurarım. Onun bu projesini desteklerim ve onunla ilgili bakanlıkla mı görüşülüyor, e, federasyonlarla mı görüşülüyor? Yani bu konu ile ilgili emek harcamaya değer. Çünkü düşünsenize kaç tane okul olduğunu. Biz zaten o yaşta çocuklara masayı göstermek istiyoruz. Seven olursa oynar, ilerler. Sevmeyen olursa da sevmez, başka şey yapar. Resim yapar, müzik yapar, e, bale yapar, bilmiyorum. Ama Ee, çok çok güzel bir proje bu. Sevgili Ergün, Ayhan Ergül'ü tebrik ediyorum. İnşallah bunun üzerine çok büyük uğraşlar verilir. Bu vesileyle masa tenisi camiasının çok sevilen bir isminden size bahsetmek istiyorum. Aydemir Cengiz, yetmişli yılların efsane oyuncusu. Benim elli senelik dostumdur. Çok büyük bir masa tenisçidir. Aynı zamanda masa tenisinin her kademesinde görev almış çok değerli bir arkadaşım. Benim her yazımın altına muhakkak görüşlerini yazar. Ben böyle düşünüyorum, böyle de olabilir diye görüşlerini yazar. Ben de onun görüşlerinden çok faydalanıyorum. Arada bir telefonla konuşuruz. Konuş, görüşme, görüş, yani düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Ben Aydemir'in düşüncelerine çok değer veriyorum. Çok olumlu şeyler yazıyor. En son bu Beyazıt Öztürk'le ilgili projemin altına bir tane daha bir proje yazmış. Onu da çok beğendim. Aydemir diyor ki basın mensuplarına turnuva yapalım. Çok akıllıca ve çok zekice bir proje. Yani basın mensuplarının e, oynadığı bir e, turnuva yaparsanız kendilerine haber yapacakları için otomatikman haber olur. Güzel. Bilmiyorum yaparlar mı, yapmazlar mı? Ben Aydemir'in projesi olarak size söylüyorum. Fakat Aydemir'le ilgili benim başka bir düşüncem var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. yetmişli yıllarda oynarken Aydemir kendine has servisleri olan bir insandı. Ee, çok güzel servisler atardı. O, o zamanı bilen e, bilenler bilirler. Hatta o zaman o servisleri bizler de atardık ve onun adına o zaman dahi Aydemir servisi derdik. Mesela ben atardım o servisleri. Ee, benim rahmetli çiftim e, Tuğrul Akas da atardı. Biz onu çift maçlarında o servisleri çok atardık ve hatta e, hani çiftler aralarında konuşurlar ya, şu servisi at, bu servisi at falan gibi. Ve ben derdim ki mesela Akas'a e, Aydemir kesik at, Aydemir falsola at falan. Yani Aydemir'e mal olmuş bir servistir bu. Ben masa tenisinde bugüne kadar hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım ama bu böyle yani Aydemir servisi vardır. Şimdiki gençler bu servisi bilmiyorlar ve kullanmıyorlar, atmıyorlar. Bence e, masa tenisinde olması gereken bir servis türüdür. Güzel bir servistir. Fakat çok çalışılması gereken bir servistir. Ben Aydemir'le e, hem konuşmamda hem de yazılarımda e, Aydemir'den rica ettim. Aydemir dedim, bu servislerin e, bir çekimini yapın, video çekimini yapın.
E, YouTube'a yükleyin. Biz de oradan alıp paylaşalım. Aydemir servisi olarak e, herkes oradan alsın. İsteyen çalışarak yapabilsin. Çünkü e, o servis bence güzel bir servis. Şu ana kadar yapmadı ama ısrar ediyorum ki e, bu çekimleri yapsın ve masa tenisi tarihine bu e, servisleri armağan etsin. Ben tekrar söylüyorum, oyunculuktan bugüne kadar masa tenisi e, camiasının en sevdiği insanlardan biri ve her kademesinde görev almış. Oyunculuktan, idarecilikten, antrenörlükten, koçluktan her kademesinde görev almış. Ee, Aydemir Cengiz'e zaten camia olarak çok teşekkür ediyoruz. Büyük emekleri var. Bana kalırsa servislerini de miras olarak bıraksın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.